Galatasaray da ait olduğu yere döndü arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi, Migi hikaye gördüğünüz gibi. Birbirimizle dalaşalım. O başkan buna geçirsin, bu başkan ona geçirsin. Sahaya girip volta atsınlar. Efendim bir attık ama iyi attık, onu da atabilirdik falan. İşte onlar kim ki, onların hocası kim ki? Biz var ya biz of of mevzuları devam etsin. Kendi aramızda alalım, verelim, yenelim. Ben geçen sene Galatasaray şampiyon olduğu zaman demiştim ki Fenerbahçe şampiyon olsa ne olur? Galatasaray şampiyon olsa ne olur? Gidip ilk turu geçebilir mi? Garanti değil. İşte Fener Lille geçemedi. Galatasaray'da Young Boys, genç çocuklar, Young Boys'muş genç çocuklar. Efendim bizim gazetecilerin kulağını da çekip böyle sallandıracaksın. İsviçre takımı eğlenmek istiyormuş Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet alamayacakları için Avrupa Ligi'ni tercih ediyorlarmış filan diye manşet atıyorlar. Ya kime sordun? Nereden öğrendin? He? Kim söyledi sana bunu? Yani böyle böyle yalanla, dolanla, dümenle kendi aramızda kendi kendimize işte sakız çiğneyip çekirdek çitleyelim arkadaşlar biz. Ne işimiz var? 36 takıma çıkarmışlar Şampiyonlar Ligi'ni. İlk 36'ya giremiyoruz. Hem de karşımıza Real Madrid, Bayern Münih falan gelmiyor yani. Tamam bu 36'ya girmek için. Fransa'nın Lille, İsviçre'nin Young Boys'u. He. Bunları da geçemiyorsan müracaat edelim. Neyse daha fazla uzatmıyorum.